Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen videoda basık bisikleti sürmüştüm arkadaşlar. Yani basıp bisiklet sürmüştüm. Bugün sizlerle bisikleti, yani bisiklet basıkken nasıl, yani nerelere dikkat etmeliyiz onu göstereceğim arkadaşlar. Bisikletim hala basık. Hadi geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi birincisi böyle gidelim. İleride göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birincisi bu kaldırımlara dikkat etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar. Sürtüyor arkadaşlar. Bir yer geçelim. Evet arkadaşlar, birincisi kaldırımlar ya da böyle yerler. İkincisi ileride arkadaşlar. İkincisine de geldik arkadaşlar. Buradan geçme. Buradan yan geçerseniz iyi. Ama yan geçip böyle yatırırsanız bisikleti kötü olabilir. Evet, üçüncüsü de bu. Dönerken çok şey yapma. Pedal böyle duracağına böyle duracak arkadaşlar. Döndüğünüz pedal yukarıda duracak. Yoksa değer ve pedalınız kırılır. Ben çok sürttüğüm için kırıldı mesela benimki. Burada da böyle yan gireceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Evet, önemli şeyler 3 tane benim bildiğim. Başka şeyler çok böyle nasıl diyeyim, kumluk alanlarda, çok yüksek bir kumluk alanlarda olmaz arkadaşlar. Mesela bir tanesini örnek vereyim mi? Şuradan dün yapmıştım. Hala izi var arkadaşlar. Şimdi bir daha yapayım. Biraz daha ileride. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bisiklet takıldı, hemen geliyorum. Arkadaşlar bakın sürtüyor. Evet. Bu sefer daha çok sürttü. Hiç ön plan basık değil arkadaşlar. Sadece ortayı bastım ben. Ortayı basınca böyle oldu.
Evet. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Her zamanki gibi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bunun için abone olup beğenirseniz çok mutlu olacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.